Aşure gecesini ibadetle ihya eden Allah onu dilediği kadar ihya eder. Aşure gecesini ibadetle geçirenler bütün belaları def eder. Yani aşure gecesini maalesef takvimde kandil yazmadığı için insanlarımız aşure gününü biliyor ama o da aşure çorbası pişirip yemeği biliyor yani. Dolayısıyla onu da bilmiyor. Kafasına estiği zaman her dakika aşure yapıyor yani. Aşure gününde aşure yapmazlar. Aşure ile alakası yok. İkide bir canım aşure istedi diyor. Ulan kardeşim canın aşure istiyorsa yap. Allah kabul etsin. Komşuya da fakire de dağıt da. Bu da benim bir de Nuh Aleyhisselam'ın ümmetinin sünneti var. Bir de aşure günü diye bir şey var yani. Onun için bu aşure Temmuz'da. Cuma'yı cumartesiye bağlayan gece bu sene. Beşi cumartesi ise dördünün akşamı. Dördünün gecesi aşure gecesi, beşi aşure günü. Cuma'yı cumartesiye bağlayan gece aşure gecesi, beş Temmuz cumartesi Aşura günümüz çok önemli. Üç tane on var. Ramazan'ın sonunu, Zülhicce'nin ilk onu, Muharrem'in ilk onu. Haftaya buna da biraz temas edeceğim. Çünkü haftayadan sonra Muharrem'in baş, Muharrem başlıyor. Hicri yılbaşımız da geliyor. Bundan dolayıdır ki sizi uyarıyorum. O on günü oruçla geçirenler Firdevs-i Âlâ'ya varis kılınır. O on günün orucunun önemi, özellikle Aşura günü kurtlar kuşlar yemiyor diyor. Dolayısıyla bu e, şeyi Bursa'da yapacağız. Çok önemli hacet namazları kılacağız. Çok da geç bırakmayacağız. Yine böyle e, efendim e, sohbet sekiz gibi başlayacağım. dokuzda kadar bir saat sohbet yapacağız. Ondan sonra da nafile namazlar ve dualara geçeceğiz inşallah. Ertesi gün cumartesi oluyor. Yani e, Aşure cumartesi. Gecesi cumada biz, yani dört Temmuz cuma mı? Mutabık mıyız? Tamam. Takvimi değiştiremeyiz. Yeter ki siz takvime doğru bakmayı öğrenin. dört Temmuz Cuma'nın akşamı Şarkı Garba ilan ediyoruz. Saat sekizde Aşura gecesini ihya sohbeti bir saat fazilet anlatacağız. Geri kalan ibadet, hacet namazlarıyla çok önemli zikirlerle ihya yapacağız. Ve Aşura gecesi ihyadan Allah ebedi öldürmez diyor. Ruhunu da öldürmez, nurunu da söndürmez diyor. Aşura gecesine gafletle geçirme tehlikesi var. Bugüne kadar biraz da yaza geldi. Birkaç senedir Ağustos'tan beri geliyor Temmuz, Memmuz, bütün millet tatil matil, Aşure gecesi gaflet. Bu sene dört Temmuz. Zaten bundan sonra hep bunlar biraz kışa doğru geliyorlar. E kışa doğru gelince ibadet daha kolay oluyor. Doğruyu söyleyelim yani. Ondan dolayı dört Temmuz'u şimdiden ilan ediyorum. Herkesin kulağı küp olsun. Arabasını minibüs mü tutacak, bilmem ne tutacak. Birkaç arkadaş toplanacaksınız. Bursa Vakıf Külliyesi çok geniş. Kadın erkek istediğin kadar yer var. Buradan geniş. Ondan sonra efendim Allah ihyasına muvaffak eyleye. Tabi başında oruçlar, ibadetler, namazlarını da söylerim inşallah. Rahman.